O anı bir kere ben bir bebek cesedi oradan çıkartıldı. Gözümle görüyorum, kamera kaydımda var. Kurgu yaptı demişler. Ya bir savaşın, bir acının, katliamın ve oradaki bir savaşın nasıl bir kurgusu yapılabilir? Bir kere bile canıma bir şey olur mu ve hiç düşünmeden hemen o olay yerine gidelim. Ne oluyor? Aktaralım. Kimse beklemiyordu. Ben bile beklemiyordum. Benim hiç böyle bir hayalim de yoktu. Aa ben bu programda çalışmam, şunda çalış hiç demezdim. Ben Nihat Hatipoğlu'nun programında da çalışırdım. Ya belki hiç bebek ölmedi. Ben onun neyini nasıl mesela kurgusunu yapabilirim? Belki ölenler arasında hiç bebek yok. Delirdiniz mi ya? Hayatımda ilk defa bayıldım. Bir bebek çıktı, cansız bedenine dokundum, eli elime değdi. Buranın dinamiği ve coşkusu, sevgisi, mutluluğu başka, orası başka. Erkeklerin askerlik anısı gibi benim de muhabirlik anılarım çeşit çeşit yani. Ve gerçek bir duyguyu yansıtırken kalkıp birisi diyor ki kurgu. Deliresim geliyor yani. Böyle saçma sapan eleştiriler. Ama Türkiye'de de böyle bir şey var. İnsanoğlunun olduğu her yerde var. Başarılı insan sevildiği kadar sevilmiyor da.
Ve en son soru, en zoruna geldik.
Evet.
Fulya aşık olduğu haberciliği para için mi bıraktı? Muhabirliğe nasıl başladınız?
2006 veya 2007 idi zannediyorsam Doğan Holding o zaman Staj On Air diye bir program başlattı. Ve Türkiye'nin dört bir yanından ve dünyanın farklı üniversitelerinden öğrenciler başvuru yaptı. Staj yapabilmek için. Ben de başvuru yaptım. 2000 kişi zannediyorum başvuru yapmış ama sadece 150 kişi alınacak. O 150 kişinin arasına girmeyi başarmıştım. Benim ama hiç muhabirlik hayalim yok. Sıfır. Televizyonculuğu çok seviyorum ama ben hiç muhabir olmak gibi bir hayalim yok benim. O hayal galiba bende 2011'de başladı yani. Ya ben bir gün bir habere çıktım. Ben o gün aşık oldum muhabirliğe. İlk çıktığım haber de saç ekimi. Araplar İstanbul'a o zaman çok popülerdi yani. Böyle yeni yeni geliyor Araplar böyle. Ben saç ekimi haberi yaptım. Allah'ım diyorum ki bu iş tam benlik bir işmiş. Ben niye bunca yıl yapmamışım dedim yani hatta. Çok keyif almıştım. O günden itibaren aşık oldum mesleğe ve hiç bırakmadım.
Sizi etkileyen, üzen en büyük olay neydi?
Ki Azerbaycan-Ermenistan Savaşı diyeyim. Orada ben daha önce Türkiye'nin Suriye harekatlarını takip ettim. Hepsini yani Fırat Kalkanı'ndan Bahar Kalkanı harekatına kadar. Tüm harekatları yerinde takip ettim. Suriye'de bulundum her harekatta. Orada da çoğu zaman roket, füze saldırıları, sivil katliamlarını gördüm. Hep orada da çok etkilendiğim anlar oldu. Acıyı karşılaştırmayı sevmiyorum ama Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda gece otelimizin Dibine atılan balistik füze saldırısı ve oradaki çok sayıda cesetle yüz yüze kalmış olmak. Bir de daha geçen de duydum, kurgu yaptı demişler. Ya bir savaşın, bir acının, katliamın ve oradaki bir savaşın nasıl bir kurgusu yapılabilir? Bunu ne zaman duysam ve bunu çok acı ki bazı meslektaşlarımdan Fulya Azerbaycan'da o şeyde kurguya ya var ya böyle saçımı başımı yolasım geliyor. O anda bir kere ben bir bebek cesedi oradan çıkartıldı. Gözümle görüyorum, kamera kaydımda var ve aynı zamanda bebek cansız bedeni gözümün önünden geçiyor. Ben diyorum ki o yayında, yani bir bebek çıktı ve benim o anda şuurum yok aslında, dil çalışıyor sadece. Ben orada çok kimseyi kandıramazsın yani. Televizyon başındaki insan o samimiyeti anlar. Onun sahte mi gerçek mi? Anladı ki insanlar gerçek olduğunu, samimi olduğunu. Azerbaycan halkı çok beni bağrına bastı. Oradaki o saldırıyı ve Ermenistan'ın bir katliamcı devlet olduğunun bir kanıtı oldu o yayın. Ya belki hiç bebek ölmedi o saldırıda, değil mi mesela? Çünkü o bir terör saldırısından sonra ne olur? Bilanço açıklanır işte. 5'i erkek, 4'ü kadın veya işte ne bileyim 10'u sivil, 3'ü çocuk diye. Ya belki hiç bebek ölmedi. Ben onun neyini nasıl mesela kurgusunu yapabilirim? Belki ölenler arasında hiç bebek yok. Delirdiniz mi ya? Ben saldırıyı yaşayıp oraya gelmişim. İlk koşan bir kadın gazeteciyim bölgeye. Yani ve gecenin 3'ü Azerbaycan saati. Ya gecenin 3'ünde ne Allah'ınızı severseniz çok acımasız eleştiriler oluyor. Bak hayatımın en unutamadığım acılarından mesleki olarak o duygudur. Yoğunluğu bende, hissiyatı, tesiri hala sürer. Çünkü gece biliyor musun uyurken yataktan düştüm o saldırının etkisiyle ve hiç düşünmedim, başka hiçbir şey düşünmeden kameraman arkadaşım Halil'i odasından çabuk çık alıp hemen binayı terk ettim ve hemen saldırı yerine doğru koştum. Bir kere bile canıma bir şey olur mu be? Hiç düşünmeden hemen o olay yerine gidelim. Ne oluyor? Aktaralım. Dolayısıyla bu kadar samimiyetle, bu kadar özveriyle ve gerçek bir duyguyu yansıtırken kalkıp birisi diyor ki kurgu. Deli resim geliyor yani. Böyle saçma sapan eleştiriler. Ama Türkiye'de de böyle bir şey var. İnsanoğlunun olduğu her yerde var. Başarılı insan sevildiği kadar sevilmiyor da.
Terörist mağarasına girmiştiniz, orada bayılmıştınız.
Ay evet ya, çok var işte Hatice. Yani terörist mağarasında bayıldım. Hayatımda ilk defa bayıldım ben.
Ki normalde de güçlü bir yapınız vardır.
Çok güçlüyümdür yani hani maşallah diyeyim, hani fiziken de ruhen de. Hani ben güçlü bir yapıya sahibimdir. Ama orada mesela hayatımda hiç daha önce bayılmamıştım. İlk defa bayılmak nedir, göz kararması nedir, kontrolü kaybetmek nedir orada yaşadım.
Oranın atmosferinden kaynaklı mı?
Ya çok ağır bir koku vardı o terörist mağarasında. Bir de sıcaktı. Bir de biz bir oraya ulaşmak için bir yol kat ettik. Çelik yelek var. O anda bilmiyorum kendimi çok kötü hissettim. Bir de o şeyin tesiri de vardı ben. Ben çok hissiyatlı bir insanım.
Ahmet Hakan bir gün köşesinde yazmıştı. Soğukkanlılığını yitiren muhabir diye. Yani bunu eleştirel anlamda değil, iyi anlamda. Yani ben soğukkanlı kalamayan, duygularını belli eden bir insanım. Eleştirilebilir. Bir muhabir çok da belli edemez ama benim mizacım öyle. Ben şu anda sen benimle konuşurken de ben yaşayan bir insanım. Ya bu benim mizacım. Ben bunu değiştiremem.
Ermenistan Azerbaycan'a düzenlediği saldırıda bir kareniz vardı. Bebeğin eli elime değdi.
Eli elime değdi.
O an tam ne hissettiniz?
O anda her şey film gibiydi. Ben balistik saldırı, hani füze saldırısı olmuş ya ve daha sıcağı sıcağına gitmiş. Zaten bir patlayıcı, yoğun bir şey, zehir gibi bir koku vardı havada. Ve benim hep genzim yanıyordu. Ve ben yayın yapıyorum ama sık sık da hani affedersin öğürtü geliyordu ve böyle istifra etme duygusu da geliyordu. Çok yoğun ve o patlayıcının kokusuyla. Ben de içeriye, yani yayındaki arkadaşlar da anlıyordu beni. Arada bir beni çekiyorlardı, spiker sadece konuşuyordu. Yani beni ekrandan alıyorlardı. İşte ben ya su döküyordum ya <clears throat> bir kendimi, boğazımı temizliyordum. Çünkü hep yanıyordu boğazım. Yine ben ekranda o anda yokum. Spiker ve konuklarla gidiyor zaten gecenin ikisi mi ne? Biz Halil'le, Halil böyle yayına ikimiz de dinleniyoruz yani. Bizim kulağımızdan geçin dedikleri anda biz havadayız ama açığız yani. Geçin dediklerinde geçeceğiz. Biz bekliyoruz. Tam biz yani bir köşede beklerken şöyle hiç unutmuyorum yani bak ben buradayım, Halil burada, şuradan bağırtı çağırtı açılın, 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 açılın diye bebeği getiriyorlar. Bebek benim önümden geçti, bak şu tarafı yok çocuğun, karnevan içinde böyleydi. Ben böyle duruyorum ya, çocuğun kolu da böyle, böyle önümden geçiyor. Bizim böyle ellerimiz Halil, Halil bebek diyorum. Hepsi kayıtlarda var bunların. Halil böyle kamerasıyla aldı, çocuğu götürüyorlar ambulansa, cansız bedenini götürüyorlar. Tam o çocuğu çekerken ben hatta böyle ay falan diye böyle çok iyi hatırlıyorum o duyguyu. Sonra bana bağırdılar, dediler ki Fulya hemen kameranın karşısına geç. Yani o çocuğun götürülüşüyle bizi hemen geçin demeleri aynı salise yani. Beni bir anda Halil dönüverdi. Ben de o duygunun etkisi. Daha yeni yani bir saniye önce bir bebek çıktı. Cansız bedenine dokundum, eli elime değdi. Hani o anda ve ben onu aslında yani düşünerek söylemedim.
Çok üzücü bir haber vereceğim. Küçücük bir bebek çıktı. Cansız bedenine dokundum. Küçücük. Kan içindeydi. Eli elime değdi. O kadar kötüydü ki.
O kadar yoğun bir duygu var ki o dilden çıktı. Yani ben onu mesela daha düzgün, eğer ben bilinçli olsaydım o anda, kontrollü olsaydım daha düzgün bir cümle kurardım. Ama eli elime değdi demişim yani o anın duygusuyla.
Fulya ile Umudun Olsun programında size yok artık dedirten bir olay yaşadınız mı?
Daha birkaç gün önce yaşadı. 19 yaşında bir çocuk gerçek anne babasını bulmak için bu stüdyoya geldi. Biz bulduk, günlerce uğraştık onun biyolojik anne babasını ulaşabilmek için. Ya biz onu bulduk. Baba geldi buraya. Şoktalar ikisi. Çocuk durdu, durdu, durdu böyle yaptı.
Bana dedi daha yeni dank etti dedi. Ben dedi 3 ay kendisiyle aynı iş yerinde çalıştım dedi. Baba şoklarını yaşadı. Kendisi şoklarını yaşadı.
İkisi de haberi yok ama.
İkisi yani o onun babası olduğundan haberi yok, onun evladı olduğundan haberi yok. Bu programdan önce, birkaç yıl önce. Hiç bilmiyorlar. Aynı iş yerinde bir mobilyacıda çalışmışlar. Ve hatta dedi ki ben dedi kavgasını ayırdım ya dedi. Biz çok severdik birbirimizi dedi. Orada böyle bir tartışma olmuş. İnanılmaz yani ben çok etkilenmiştim yani. 3-4 ay aynı iş yerinde çalışmışlar. Birbirlerinden haberleri yok.
Nereden nereye?
Baba oğul. Film gibiydi. En son bu olay yaşandı, çok etkilendik.
Peki siz zor biri misiniz?
Bazen zor, bazen değil. Mesela kameraman arkadaşlarım dünyanın en zor insanı olduğumu söylerlerdi. Manyak bu, durmuyor, ruh hastası falan diye böyle hani çok hareketli olduğum için yorulma duygusunu çok hissetmezdim. Adamcağızın da kolu kopmuş, beli kopmuş, hadi ya şunu da çekelim falan derdim. Yani kameraman arkadaşlarım zor biri olduğumu söylerlerdi. Keyifli ama zor derlerdi. Şimdi bu işte de zor muyum? Bence çok zor değilimdir herhalde ya, değil mi? Bazen delilendiğim anlar oluyor.
Televizyon programında mı daha mutlusunuz yoksa dışarıda haber yaparken mi daha mutluydunuz?
Vallahi muhabirken tabii acayip başka bir, ben ben değildim ya. Ben ben değildim. Çok çok mutlu oluyordum. Buradaki yani ikisi karşılaştırılamaz bence. Buranın dinamiği ve coşkusu, sevgisi, mutluluğu başka, orası başka. Ben hep soruyorlar bana, Fulya nasıl alışabildin mi? Çok farklı diyorum ben. Hani muhabirlikle burası çok farklı. Yani ama ikisinde de mutluydum.
Ama yine bir duramıyorsunuz yani program yaparken bile ben bazen izliyorum, bir anda sizi sahada görüyorum.
Hani orada... Ha? Evet. Mesela Antalya, Muğla yangınlarına gittim, sele gittim. Mutlaka şehitliğe gittim. Yani ruhum çünkü benim dışarıda hep yani. O yüzden hem içeride de yani stüdyo ortamını da seviyorum ama dışarıyı da kaybetmek istemiyorum. O mesleğimi, muhabirliği böyle ikisini harmanlayarak yapıyorum. İkisinde de mutluyum ama çok şükür.
Deprem mi oldu, Fulya orada. Yangın mı çıktı, Fulya orada.
Evet.
Savaş mı oldu, Fulya orada. Yani kısaca tüm felaketin dibine neden özellikle sizi yolluyorlardı?
Şimdi ben o zaman CNNTürk'ün saha muhabiriyim zaten. Benim alanım oydu. Yani deprem, sel, afet. Yani ben bu alanda nasıl diyeyim sana saha muhabiri olarak ben zaten görev aldığım için ben gidiyordum. Bir de çok da gönüllüydüm zaten gitmeye. Bir de yapım da çok uygundu. Hani yani mesela biz Düzce'de bir sel olmuştu. Traktörle gidilmesi gereken bir yer vardı. Hemen Onun da çözümünü buluyorduk yani, anlatabiliyor muyum? Yani benim de çok ruhuma da uygun olduğu için hem ben gönüllüydüm hem de benim zaten alanım oydu yani. Fulya sahacı zaten, saha muhabiri. Yani o yüzden hep ben gidiyordum. Anında Türkiye haritası nereden en yakın gidilebilir, nereden nereye birisi şey yapıyor. Hani artık o kadar alışmışız ki en sonunda bakanlığı arıyoruz. Ne olursunuz bize bir yer açın veya işte kim gidebilir, AFAD gidiyor mudur? Hemen AFAD'ı arayalım falan. Hep böyle hızlı hızlı düşünüp en hızlı kim gidiyorsa onu ayarlayıp bir şekilde ilk gitmeye çalışanlardan oluyorduk yani. Hatta gidenlerden oluyorduk.
Peki Fulya'yı biz hep dışarıda haber peşinde gördük. Ne oldu da bir anda stüdyoya geçti?
Güzel soru. Kimse beklemiyordu. Ben bile beklemiyordum. Benim hiç böyle bir hayalim de yoktu. Tam tersi beni stüdyoya, diğer çalıştığım kurumda, stüdyoda program yapmam için bana her defasında teklifte bulunurdu. Genel müdürümüz Murat Yancı. Fulya işte sabahı verelim sana, program yapalım. Sağ olsun beni çok desteklerdi Murat Bey. Ondan sonra ben derdim ki ya abi ben yapamam stüdyoda, ben dedim işte saha adamıyım, ben arazi adamıyım falan. Bir gün dedi ki Fulya Öztürk'e demo çekin. Bizim kurgu departmanının şefi Mustafa beni böyle şey yapmaya çalışırdı. Fulya gel artık demonu çekeceğiz. Ben adama artık her gün soruyor yani Fulya'nın demosu çekin. Ben kaçardım. Ya ne demosu ya derdim, tabii çekil git derdim. Ondan sonra ben demo çekmeyeceğim, istemiyorum yani. Ben stüdyoya girmek istemiyorum derdim yani. Bak bu kadar katı ve keskindim yani. Çünkü ben muhabirliği çok sevdiğim için hani ben bu kurumda, çalıştığım kanalda CNNtürk'te ben çok mutlu yıllarım oldu yani. Ve ben zaten çok büyük bir mutluluk ve yani mutluluk derken hani o kadar güzel bir ayrılık yaşadık ki yani çok severek karşılıklı. Niye şimdi burayı Fox'ta stüdyo programı yapıyorsun derken hiç beklemediğim bir anda, hiç unutmam, hatta tarihini de söyleyeyim sana, 22 Nisan 2021 Doğan Şentürk benimle görüştü. Dedi ki Fulya hani ben zaten uzun zamandır hani seni takip ediyorum ve ben hiç bir yere gitmemiştim. Yani birçok kanaldan teklif gelmişti bana muhabir olarak. Ben istemedim. Ben mutluydum CNNtürk'te. Çok keyifliydim. Bir de ben orada doğup büyümüşüm. Ben de biraz aidiyet duygusu da yüksektir yani. Hani karşılıklı tabii çok büyük bir keyifle çalışıyordum. Doğan Şentürk dedi ki galiba benim yumuşak karnıma dokundu. Şunu söyledi. Biliyorum sen hani muhabirliği çok seviyorsun. Muhabirlikten kopmanı hiç istemem. Zaten biz seni muhabir kadrosuna alıyoruz dedi. Bir de Fulya iyilik yapmak istemez misin? Bak şu soru beni çok etkiledi. Eğer bu cümle geçmeseydi ben o görüşmeyi gerçekleştirmiş, daha sonra da teşekkürler deyip ayrılmış olacaktım. Ama benim böyle yumuşak karnıma vurdu. Dedi ki yani iyilik ve yardım yapmak istemez misin Fulya dedi. Bu çok hoşuma gitti. Hep şunu söylerim. Ben her zaman yardıma, iyiliğe hep önem veren bir insanım. Yani bunu benim yakın çevrem Daha iyi bilir. Bazıları eleştiriyor işte yaptığı iyiliği de. Ya yaptığı iyiliğin %1'ini yansıtmışız sosyal medyaya. O da örnek olsun diye yapmayın etmeyin yani. Kim ne biliyor kime ne yaptığımızı, nasıl destek olduğumuzu. İyilik bulaşıcıdır yani. Bir de bize bağış geliyor, destek olanlar var. Onların da ikna olması lazım. Ha, Fulya yardımı ulaştırıyor. Benim onu ilan etmem lazım. Yani benim aslında amacım bu. Ama benim şahsi yapmış olduğum destek ve yardımlardan kimin ne haberi var yani, onu söylemek istiyorum. Neyse çok şükür şu 9 ayda hayatımın hiçbir döneminde belki bu kadar dua almamışımdır. Bu beni çok tatmin ediyor, çok mutlu ediyor. Ben Fox TV'de muhabir kadrosundayım. Muhabir olarak bu stüdyoda program yapıyorum ve amacım gerçekten destek, iyilik, çok güzel işler yapıyoruz. Bu da beni mutlu ve tatmin ediyor.
Ve en son soru, en zoruna geldik.
Evet.
Fulya aşık olduğu haberciliği para için mi bıraktı?
Hayır yahu, ne alakası var? Hiç alakası yok. Ben zaten hani belli bir sosyoekonomik seviyede olan bir ailenin evladıyım. Ben hani geçmişimde de çalıştığım kurumda da bir kere bile gidip hiçbir müdürümden, hiçbir şefimden, yöneticimden hiç para konuşmadım. Hiç para istemedim. Çünkü yani biraz da tabii şanslı olduğum için de olabilir, o rahatlık da vardı. Hiç para odaklı yaşamadım. Hep böyle kariyerim olsun, deneyimim olsun, hayatta konuşacak konularım olsun derdim ben yani. Bir birikimim olsun. Şimdi ben bu yaşta, 33 yaşında pek çok deneyimim var. Konuşacak konularım var. Yani erkeklerin askerlik anısı gibi benim de muhabirlik anılarım çeşit çeşit yani. Hani dolayısıyla bu hiçbir şey değişilmezdi. Hiçbir zaman benim hani para gerçekten önceliğim olmadı. Bu mesleği de geçerken para değildi. Ben parayı da konuşmadım. Adamlar bana kendileri geldi mesela, dedi ki şu şu şu. Ben de hiçbir şey sormadım mesela. Benim hiç önceliğim olmadı. Hatta kızar benim arkadaşlarım. Şu Fulya da biraz şu parayı bilse, hani ne bileyim yani bir yatırım yapsa, millete dert olmuştur hatta. Bu savuruyor derler, şey yapmıyor, parasının kıymetini bilmiyor, biraz para odaklı oluyor diye. Daha dün hatta bir arkadaş ortamında iftar sofrasında dün biraz böyle benim ne kadar bu konuda şey olduğumu söylüyorlar. Yani o yüzden gerçekten öyle bir şeyim yok. Para için falan hiç yani, hiç aklımın ucundan bile para için değil ama farklı bir tecrübe. Ve tabii bir de şu da var yani, insan kendini aşmak istiyor. İnsan mesleki olarak da yapmadığım hiçbir iş belki de kalmadı yani. O kadar yoğun ve dolu dolu geçti ki. Şimdi insan kendini biraz bir level atlamak, yani farklı bir şey denemek, bir tecrübe kazanmak istiyor yani. Dolayısıyla burası benim hem iyilik ve yardım etmem açısından çok müthiş bir kanal oldu, hem de farklı bir tecrübe. Ben fobimi yendim burada. Benim stüdyo fobim vardı. Bak gerçekten.
Beni ne diyorum sana yani cnntürk'te stüdyoya çıkartmayı isterlerdi. Ben kaçardım. Bak bunu herkese sorabilirsiniz yani. Yok abi derdim, beni görmeyin, ben sahada mutluyum, ben arazide mutluyum derdim. Ben burada stüdyo fobimi açtım yani. Benim için fobiydi stüdyo çünkü.